Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. Bugün cumartesi yirmi yedi Haziran olması lazım. Yine dükkan maşallah. Evet, bir dört Alveo trigger seti değiştireceğiz. Trigger seti iyi ama kilometresi gelmiş, aracın sahibi huzursuz oluyor. Yenisini takacağız. Dayco marka aldık, takacağız. Şarj kayışın numarası altı P K bin yüz altmış beş Alveo bir dört benzinli. Clio Symbol iki bin on üç sonrası bir beş T C'yi yağ bakımını yaptık ama motorun acil bir hava tutulmaya, yıkanmaya ihtiyacı var. Renault Master rot başı değişti, yağ bakımı yapıldı. Direksiyonu çevirdiniz mi? Evet. Direksiyonu çevirdiğimizde gacır gucur ses geliyordu. Rot başı değişti arkadaşlar. Rot başından gacırtı geliyordu. Renault Trafic iki bin motor. Radyatörü patlamış. Radyatörün alt tarafı patlamış, antifriz kullanmayınca çürümüş ve ön panelini açtık. Evet. H yüz minibüs. Motorun arkasında antifriz kullanmadığından dolayı ikili kalorifer hortumunun borusu çürümüş. Citroen Jumper iki nokta sekiz J T D motorumuzun devir daim arka borusu. Antifriz kullanmadığı için çürümüş. Açıyorum. Yenisini aldık. Yani antifriz kullanmamaya bağlı arızaları daha çok görmeye başladık. Antifrizin yerine pasta suyu görüyorsunuz. Motorun arka kısmına takılıyor, çok zor. Evet, dükkan yine tarihin en yoğun işini yaşıyor. Samet, senin araba tamam canım.
Tamam abi, elinize sağlık.
Yağ kartı yazdılar mı aşkım?
Yazdık.
Heh.
Teşekkür ederiz ilginiz için.
Diğer iki araba kaldı. Onların bakımını yapacağız.
Evet, onları da birer gün arayla getireceğim.
Tamam. Beni arıyorsun her geldiğinde.
Tabii ki. Tabii ki aramadan.
Yağ kartı on bin kilometre yazılmış.
Doğrudur.
Kilometresi kaçtı bunun şeyin? doksan yedi bin. Bu arabanın trigerini değiştik mi?
Değişmedik.
Bir dahaki bakımda trigeri değiştireceğiz.
Tamam.
Yoksa sıkıntı.
Sıkıntı yok.
Çıkıyor musun?
Çalışsın, ben yukarı çıkıp halledeyim.
Hemen hallet. Şu transitin balatası bitik. Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. Evet. Sabah İsmail Usta'ydık. Akşama kadar on altı saat çalıştık. Yorgun argın, bitap bir şekilde görevimizi bitirdik. Doplomuza bindik. Red Kit gibi güneşin batışına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Güneşin batışına doğru gidiyoruz. Artık pazartesi sabahı güneşin doğuşuna doğru ekmek teknemize gideceğiz. Ülkemin güzel insanları. Ben bu YouTube'a video atarken arkadaşlar bilgilendirme videoları atıyorum dedim. Ama insanlar beni e, sanki e, kurtuluş bir e, yani ne bileyim kendilerine ne görüyorlar bilmiyorum ama WhatsApp'tan şikayetlerini atıyorlar, WhatsApp'tan arızalarını atıyorlar, arıyorlar. Arkadaşlar ben on altı saat çalışıyorum. Geriye kalıyor sekiz saat. iki saati de banyo yakmak, yemekle geçiyor. altı saat arkadaşlar evimde dinleniyorum. Bu altı saati de kusura bakmayın da kimseye veremem. Yani verirsem eğer ben e, çabucak bu dünyadan göçer giderim arkadaşlar. Yaşlanacağım kadar yaşlandım. Daha genç arkadaşlarımız var YouTube'da video atanlar. Onlardan yardım isteyin ya da e, güvendiğiniz, bildiğiniz, tanıdığınız tamircilere kendinizi teslim edin. Araçlarınızı oralarda aslanlar gibi yaptırın. Ve benim müşterilerim nasıl arabası bozulsa, yolda kalsa, kaza yapsa bana WhatsApp'tan atıyor. Hemen yardımcı oluyorum. Onların bütün işlerini görüyorum ya. Evet, sizin ustanız da size onu yapsın. Evine gittiği zaman sizden ekmek yiyor ya, hani akşamlara akşama kadar arabalarınızı yapıyor, paralarınızı alıyor. Evlerine ekmek gittikten sonra bırakın da o ustalar da sizin e, sorularınıza, WhatsApp cevaplarınıza cevap versin. Ben sadece müşterilerime cevap verebiliyorum. Onun haricinde YouTube'dan kimseye cevap verecek takatım yok arkadaşlar. Ben yaşlanmış bir insanım. Benim takatım kalmıyor. Ben hiç kimseye hiçbir zaman e, şunu yaparım, bunu yaparım, size yardımcı olurum demedim. Ben videoya atarım. Bakarsınız içeriğinde, ha benim arabam da şu şekilde bozulmuştu. Bu şekilde e, e, ben de elimden geldiğince yapmaya çalışayım e, dersiniz. Yani ustalarınıza, güvendiğiniz insanlara kendinizi teslim edeceksiniz. Onların telefon numaralarını alacaksınız, kaydedeceksiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşadığınız zaman onlarla iletişime geçeceksiniz. Yani sizin Ekmeğinizi yiyen o ustalar size yardımcı olmak zorunda. Onun için arkadaşlar ben peso. Ben çok yoruluyorum. altı saat evde kalıyorum. Geri kalan zamanımı on sekiz saatim dükkanda geçiyor arkadaşlar. Yani İsmail Usta her gün ya ya arkadaşlar inanmayacaksınız. Bir gün GoPro'yla gelen WhatsApp mesajlarını, günde elli yüz tane WhatsApp mesajı geliyor ya, ben onları nasıl cevaplayayım ya? Ve bir de YouTube'dan bana tamire kimse gelmesin dedikçe akın akın insanlar geliyor. Ha, boşuna geliyorlar. Yapamıyorum çünkü benim işim zaten yoğun. Geliyorlar ya, bir bardak çayımı içemeden gidiyorlar. Çünkü dükkanın halini görüyorlar. Biz boşuna gelmişiz. Biz aramadan zaten geldik, boşuna gelmişiz. Ve biz İsmail Usta'da arabamızı yaptıramayacağımızı fark ediyorlar ve çekilip gidiyorlar arkadaşlar. Ülkemin güzel insanları, güneşin batışına doğru gidiyorum. İnşallah evimde dinlenirim yarın. İnşallah pazartesi tekrar hayata dönmüş gibi tekrar e, işimize geliriz. Bugün varız, yarın yokuz arkadaşlar. Gerçekten bugün varız, yarın yokuz. İsmail Usta Süpermen değil, örümcek adam değil, Batman değil. Her şeye koşacak süper gücü yok. Şu anda pilim bitik vaziyette. Doblo yani diyor ki İsmail Usta gaza basmasan da ben giderim, yorulma, sağa doğru dönüyoruz, ben dönerim, yorulma der gibi bana yardımcı olmaya çalışıyor arkadaşlar. Evet, size güneşin yarısının batmış halini gösteriyorum. Birazdan tamamen batacak ve başka diyarlara ışık saçacak. Pazartesi sabahı da bize ışık saçacağı gibi. Pazar günü sabah da ışık saçacak ama tabii ki evimizde dinlenmeye çalışacağız. Ülkemin güzel insanları, karışık araba gruplarında e, size yardımcı olmak için videolar atıyorum. Birçok tamir kanalları e, size e, benim kadar karışık araba tamiri videosu atacağını zannetmiyorum. Çünkü dünyadaki bütün arabaları tamir ediyorum. Yani e, bütün arabalar ne gelirse gelsin altı tekere kadar şükürler olsun Rabbime tamir ediyoruz. Ee, insanların işini görüyoruz. Çoluk çocuğumuzun, yanımızda çalışan işçilerin e, rızkını kazanıyoruz. Ve tabii ki aslanlar gibi devlete vergimizi, her şeyimizi ödüyoruz. İş güvenliğine varıncaya kadar tutmuşuz, ödüyoruz. Ama tabii ki elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar çalışıyoruz. Arkadaşlar, ülkemin güzel insanları, gerçekten zor bir meslekteyiz.
Zor bir mesleği icra etmek ee, gerçekten zor. Ben şimdi e, Alparslan'a bundan iki üç saat önce söyledim. Alparslan geldiğinde sen hiçbir şey bilmiyordun. Aval aval takımlara bakıyordun. Bir köşede durmuş birilerinden emir bekliyordun. Evet, şimdi bu e, düzene geldin. Hangi arabayı versem söküyorsun. Çok şükür. Hangi arabayı versem yapıyorsun. Kontrol etmeme bile gerek kalmıyor Alparslan. Askerden gelene, askere gidene kadar senin maaşını ustan belirler. Askerden sonra senin maaşını sen belirleyeceksin. İstediğin maaşı alabilecek bir kapasiteye gelmiş olacaksın. Evet, Alparslan asgari ücret benden şu anda para alıyor. Sigortası yatırılıyor. Yemeğe veriliyor. Ondan sonracığıma söyleyeyim, dükkandaki toplanan, biriken hurdaları da ortaklaşa satıyor Kemal Usta. Herkese eşit bir şekilde bölüştürüyor. Tabii ki e, bizim sektörümüzde e, bahşiş durumu da var. İnsanlar e, arabasını tamir eden e, kalfalara, ustalara ve hoşuna gittikleri çıraklara bahşiş de veriyorlar. Yemeklerini veriyoruz. Biz öğün arası acıktığı zaman mutlaka onların e, aç olduğunu hissettiğim an hemen birilerine para veriyorum. Onlara gereken e, gıda ihtiyacını karşılıyorum ki e, onlar can taşıyor. Onlar e, can taşıyan arabaları tamir ediyorlar. Onların e, tabii ki e, mutlaka dalgınlığı, o açlıktan, işte zihin kapanıklığından, dalgınlıktan can taşıyan arabaları tamir ettikleri için bir yerlerde bir eksiklik olmasın diye onları mutlaka aç bırakmıyoruz arkadaşlar. Tabii ki yoruluyorlar. Genç insanlar. Onların iki katı da ben işveren ve yaşlı bir insan olarak ben de yoruluyorum. Ama tabii ki e, bazı e, mesleklerin de çilesini çekeceksin ki belli bir mertebeye ulaşasın. dört sene önce Alparslan bu mesleğe girdiğinde hiçbir şeyi bilmiyordu arkadaşlar. Ama dört sene sonrasında Alparslan şu anda elinde mesleği, kalfalık belgesini aldı, ustalık belgesini hak etti, sınavları geçti. Ustalık belgesinde sınava, e, ya, e, gerçek sınava bizim Doblo'yu götürdü okulun önüne. Doblo'nun ön fren balatalarını değiştirdi kameralar karşısında ve ustalık belgesini hak etti arkadaşlar. Şimdi yazılı sınavları geçtikten sonra bir de e, E, arabanın üzerinde uygulamalı bir sınav var. Onu da başarıyla yüzde yüz geçti ve ustalık belgesi sınavını hak etti. Alparslan'ın artık belgeleri var. Askerden sonra kendini geliştirdikten sonra istediği yerde dükkanı açabilecek kapasiteye varacak. Ben ülkemin güzel insanlarına dedim ki yıllar yıllar önce çocuklarınızı mesleğe verin. Çocuklarınızı meslek sahibi yapın. Çocuklarınız e, illa tamircilik değil arkadaşlar. Sanayi sitelerinde çocuklara iyi davranılmıyor. Ama belki de onların iyiliği içindir. Gençler sigara içiyor, gençler kötü alışkanlıkları var. Onları o alışkanlıklardan uzak tutabilmek için de belki bağırılabiliyor, çağrılabiliyor. Ama tabii ki ben tasvip etmiyorum o olayı. Çocuklara e, sanayi sitelerinde görüyorum, çok iyi davranılmıyor arkadaşlar. Ama mesleğini eline aldığı zaman, kendisine hiç söz söyletmeyecek kapasiteye geldiği zaman istediği yerde, istediği ortamda çalışabilir ve istediği yerde de dükkanını açabilir. Mesleğin çok çeşitleri var ülkemizde. En az yüz elli iki yüz tane çeşidi var. Sanayi sitelerinin dışında da meslekler var. Düşünün, taşının, hangisini ileriye yönlük görürseniz çocuklarınızı mutlaka mesleğe verin. Mesleğe verin ki yarın bir gün size muhtaç yaşamasın. yirmi yaşına askere gidecek çağa gelmiş çocuk hiçbir yerde çalıştırılmamış. Hiçbir ortamda, hiçbir iş yerinde hayatın zorlukları gösterilmemiş. Askere gidip geliyor, yine babaya ve anneye bağımlı bir durumda. Ne yapıp ne edeceğim derken lise mezunu olduğu için belki de arkadaşlar ee, işte bir yerde güvenlik, bir yerde bilmem ne, bir yerde şu, bir yerde bu e, gibi ortamlarda arkadaşlar e, çalışmak için bu sefer e, çabalıyorlar, çırpınıyorlar. Babalarının iş yerleri varsa oralarda takılıyorlar. Velhasılı kelam rotasız bir insan oluyorlar. Ülkemin güzel insanları, çok yoruluyoruz. Bizim mesleğimiz gerçekten yorucu. Bir tamirhaneye günde beş on araba gelirse o tamirhanedeki ustalar keyfi keder çalışır, yorulmazlar. Ama bizim dükkanımıza günde en az yüz elli tane araç giriyor arkadaşlar. En az yüz elli tane. Onun için altı tane araç giren dükkana en az yüz elli tane araba giriyor. Bu videonun başında göreceksiniz onu. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.